Bugün Minecraft'taki bilinmeyenlere bakacağız. Yani muhtemelen söyleyeceğim neredeyse çoğu şeyi bilmiyorsunuz. E hadi o zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk bir bilinmeyenlerimizden ee, başlayalım. Arkadaşlar, şimdi Minecraft'ın bir tane sürümü var. Bu, bu sürümün adı Edu- Education Edition. Tabi arkadaşlar, siz bu sürümü e, ayarlardan da aktifleşe, aktifleştirebilirsiniz. Arkadaşlar yani bakın bu sürüm bir sürü, yani şöyle bazı tezgahlar veriyor bize. Sonra da şöyle e, bileşen, bileşikler veriyor. Bir sürü şey veriyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunların ne getirdiğine bakacağız. Şimdi şöyle e, bu arkadaşlar bu arada sabah yapalım. Tamam. Arkadaşlar Education Edition'da e, balonlar var. Mesela balonlar e, bazı hayvanları ağırlıklarına göre, bak ağırlıklarına göre taşıyabiliyorlar. Hatta bak pandaların çok güzel bir özelliği var. Bakın. Şöyle bakın. Tavuk aşırı ama aşırı hızlı gitti gördüğünüz gibi. Bu arada yani taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Bu size, size birazcık değişik gelmiş olabilir. Bakın. Bu az daha yavaş gitti. Ama yine de hızlı. Bakın en beğendiğim panda. En... Sen niye üzgünsün lan? Ay kıyamam. Neyse bak şimdi oynayacağım bak. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi pandaya bir bakalım. Normalde dans etmesi lazım. Ya bu çok üzgün ama ya yazık. Bu olmasın ya, bu olmasın. Ya bu, bu gitsin, bu gitsin arkadaşlar. Başka bir ee, başka bir şeye bakalım. Başka bir pandaya bakalım. Bu bu da üzgün. Niye üzgün panda var hep? Aha. Bak bu sevinmiş panda. Çok tatlı maşallah. Bakın. Normalde dans etmeye başlıyor ba- bazen. Demin mesela demin bu videonun denemelerini yaptığımda dans etmeye başlamıştı. Aha bak gördüğünüz gibi. Şöyle dans ediyor. Neden? Çünkü mutlu. Ama bunlar dans etmiyorlar. Bak gördüğünüz gibi. Ne kadar tatlı. Ama e, öleceksin panda kardeş. Ölemiyorsun. Lan. Patlatacağım. Aa, patlatacağım. Patlatamadım ya. Evet arkadaşlar, Education Edition'da bir sonraki şey şöyle arkadaşlar, böyle bir sürü şey geliyor. Görmüştünüz zaten. Sertleştirilmiş cam, sert, sertleştirilmiş cam levha var. Böyle bir sürü renk var. Arkadaşlar bunun adı neden sertleştirilmiş cam? Hemen bakalım. Bakın şu an Survivor'dayım ve aşırı zor kırılıyor gördüğünüz gibi.
Yani hayatta kalmada normal camdan daha daha zor, daha daha uzun sürede kırılıyor yani. Neyse, video hızlı hızlıca geçiyor. Benim bu, bu sebepten hızlıca yapmam lazım. Bakın şöyle bir şey var. Şöyle, o gördüğünüz gibi çok güzel. Bu böyle bir şeyler saçıyor, mavi. Tabi bunun rengine göre değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun adı MyTap. Neyse, zaman geçmeden sonra da şu kırmızı fosforlu e, sopa, öyle bir şey varmış ama ben sarısını seçtim. Bakın gördüğünüz gibi bu sopa yanıyor. Yani bakın, şöyle bir gece yapalım. Çünkü ışık yayıyor. Şöyle time set night. Gördüğünüz gibi parlıyor. Çok güzel. Midnight olsun. Lan. Şöyle gece yarısı. Gördüğünüz gibi baya baya parlıyor yani. Çok güzel. Neyse, başka bir şeye bakalım şimdi. Ee, sabah yapalım. Tamam. Sonra da arkadaşlar şöyle su altı meşalesi var. Biliyorsunuz ki normal meşaleleri, meşaleleri suya, suyun altına koyamıyoruz ama bak bu su altı meşalesini koyabiliyoruz ve suyun altında aydınlatıyor. Bakın mesela şuraya geleyim. Bak gördüğünüz gibi aydınlattı. Az çok aydınlatıyor işte. Neyse, zaman geçmeden ben başka bir şeye bakayım. Ee, ne var başka? Başka arkadaşlar bak favorim. Buz bombası. Suyun üstüne attığınız zaman şöyle size buzdan bir yol yapıyor. Çok iyi. Bu arada bak orada bir tane batık gemi var. Şöyle göstereyim. Neyse. Konumuzla alakası yok. Neyse arkadaşlar. Zaman geçiyor bu arada. Ee, böyle bir şey var işte. Gördüğünüz gibi. Sonra da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi renkli meşaleler var. Bu meşaleleri de bu arada suyun altına koyamıyoruz. Normal meşale gibi. Şimdi akşam yapalım. Yani renkli meşale hiçbir işe yaramıyor. Sadece böyle görünüş amaçlı. Ama yoksa böyle arkadaşlar yani şey de yaymıyor yani. Mavi ışık da falan da yaymıyor. Böyle bunlar renkli. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü rengi var. Şu yeşil meşale su altı meşalesine çok benzemiyor mu? Aynısı. Neyse. Sonra da arkadaşlar şöyle su altı T N T'si var.
Ee, bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bildiğiniz gibi normal T N T'ler suyun altında patlamıyor. Yani patlıyor ama hiç yer kaplamıyor. Yani hiç yer patlatmıyor gördüğünüz gibi. Hiç yani hasar da vermiyor. Aa bakın bu T N T suyun altında patlayacak ve bayağı büyük bir yer patlatacak. Üstelik bunu dışarıda da patlatabiliyoruz. Oha lan. Değişik bir yanma şey oldu. Gördüğünüz gibi yandı. Aynı normal T N T gibi. Ama bu T N T suyun altında da patlayabiliyor. Neyse. Başka ne var? Bilmiyorum ki. Başka ne gösterebilirim? Bayağı uzun sürecek çünkü bu. Başka şöyle sopaları gösterdik. Tamam. Başka bildiğim bir şey yok. Şu ışı bloğu, yani ısı bloğunu. Bunu da bilmiyorum ne, ne olduğunu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bilinmeyenlere geçelim. Arkadaşlar yani sonraki bilinmeyenleri. Arkadaşlar bakın. Prismarine Blue. Bir su altı bloğu. Ama aslında bu da yani biliyorsunuz ki çoğu e, bloğun veya eşyanın bir şeyi var yani. Bir animasyonu var. Mesela e, mesela ne olsun arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Ne olabilir? Ya biz Prismarine'e geçelim. Bakın. Deminkine galiba birazcık daha açık renge geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Prismarine'in rengi değişiyor yavaş yavaş. Ve biz bunu fark edemiyoruz. Çünkü yavaşça değişiyor. Ben biraz fark ettiğim gibi aslında. Odaklandığınızda fark edebilirsiniz bunu. Neyse, gördüğünüz gibi Prismarine'de yani aslında animasyonlu bir blok. Neyse, bir sonraki bilinmeyenlere geçelim. Hiç M L G yaptınız mı? Yapmışsınızdır muhtemelen. Mesela su kovasıyla ve tekneyle. Tek, bu arada tekneyle yaptıysanız tebrik ediyorum, çok zor. Ama arkadaşlar bunu rüzgar saldırısıyla yapmayı denediniz mi? Ben denedim, başaramadım hiç. Bu arada şu elitreyi bir çıkaralım. Ben denedim, hiç başaramadım arkadaşlar. Ama bu bak gördüğünüz gibi bence bu bana hasar vermemiştir herhalde. Yani bu, bu bence yani arkadaşlar. Bu, bunu ben kendim uydurdum. Uydurdum değil de hadi belki gerçektir arkadaşlar. Bakın. Bununla M L G yapabilirsiniz bence. Doğru zamanlayı, doğru zamanlamayı tutturursanız. Bak yere değmeden. Ya bak mesela şu an. Bak böyle, böyle olduysa işte bu iyidir arkadaşlar. Çünkü M L G yapmış olursunuz yani. Ölmezsiniz muhtemelen. Zordur. Bu arada ben bunu uçurmak istiyorum.
Neyse. Başka bir M L G türü. Muhtemelen hiç yapmayı düşünmediğiniz. Bunu yine ben kendi kafamdan yapıyorum. Arkadaşlar, yavaş düşme iksiriyle M L G. Yavaş düşme iksiri. Vallahi ben hiç denemedim hayatımda ama muhtemelen olur. Yani bilmiyorum. Ama dur bir süt alalım. Çünkü bir sürü deneme içeriyor bu. Bak yere değmeden almamız lazım bu şeyi. Ama bence alınır yani. Bak. Ama of ya, bak sorun. Bak. Almadık mı? Almadık. Yani bu zor arkadaşlar. Bayağı zor. Hayır, yine olmadı. Aynen bak bu sefer yere değmeden önce oldu. Yavaşlatırım ben muhtemelen orayı. Yere değmeden önce oldu. Çok güzel. Yani böyle bilmediğiniz M L G türleri de var. Neyse, bir sonraki bilinmeyenlere geçelim. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta bin bir türlü, eee, tablo şeyi var. Türü var. Ha, ama bakın. Şunları bir kıralım. Çünkü işimiz bunlarla değil. Bakın. Bu tabloyu gördünüz mü? Aha, kırdım yanlışlıkla ya. Ben de, bir de ben bunu koymak için uğraştım biraz. Neyse arkadaşlar. O tabloyu gördünüz mü? İşte. Geri gelsin. Heh, tamam bak bu tablo. Arkadaşlar bakın bu iskelet kafasını bir çekin yani. Bu, bu kafatasını bir kenara çekin. Arkada bir Minecraft dünyasına benzeyen bir yer olduğunu gördünüz mü? Bir akşam. Bir gece. Şimdi kapatayım istiyorsanız şöyle. Bakın gördüğünüz gibi arkada güzel mi güzel bir manzara var. Bu manzara neresi? Tabii ki de millet bunu aramadan önce Mojang bunu, yani bunun, bu tablonun gerçek bir dünya alınma olduğunu söyledi. Bu sebepten dolayı bir ekip, yani böyle bir ekip var, böyle tüm Minecraft seedlerini buluyorlar yani. Ve, ve bunu da buldular tabii ki de. Ee, yani arkadaşlar şu anda ben bu seed'i bilmiyorum. Muhtemelen bilirsem bir ekrana yazarım.
Neyse. Yani bu arkadaki seed'i buldular arkadaşlar. Neyse, bir sonraki bilinmeyenlere geçelim. Bedrock Edition ile Java Edition arasında baya baya fark var. Ve bu farklarda e, blok isimleri de var. Mesela arkadaşlar şöyle gelelim. Bakın, normalde Java'da, yani Java Edition'da tam olarak bilmiyorum aslında ama normalde bu bu bloğun adı bal bloğu. Ama bakın neden böyle bilmiyorum ama bakın burada ismi bal, bal bloku olmuş. Şu an ben Bedrock Edition'da oynuyorum. Zaten hayatımda hiç Java, Java oynamadım. Neyse arkadaşlar, bal bloku. Bu ne lan? Neyse. Sonra <clears throat> ya bakın, Java'yı bilenler lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar. Bakın normalde isim etiketinin adı Java Edition'da isim etiketi. Ama burada ad, ad etiketi. Zor, yani değişik. Sonra da arkadaşlar normalde tozlu karın adı tozlu kar kovası değil mi? Yani ben ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Yanlışım varsa lütfen yorumlarda düzeltin. Bakın burada adı neymiş? Kar tozu kovası. Bakalım bu arada bunun e, kendisi de kar kar tozu mu? Tozlaşmış kar değil mi ya? Veya tozlu kar. Öyle bir şey değil mi? Nerede o? Kar yazalım. Lan o ne biçim bir oyun kolu bu? Kar. Tozlaşmış kar. Yok mu? Tozlaşır, tozlaşmış kar diye bir şey yok mu Minecraft? Ben anlayamadım. Galiba sadece kovası var. Neyse. Evet böyle. Neyse bir sonraki bilinmeyenlerimize Neyse bir sonraki bilinmeyenlerimize geçelim. Minecraft'ın en nadir hayvanı ne? Yani en nadir canlısı ne? Sanırım pembe koyun veya full set giymiş bir velet zombinin, Chicken Jockey'nin yani bir velet Chicken Jockey'nin ee, en nadir hayvan olduğunu düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar alakası yok. Yani alakası yok değil de. Yani zor bayağı bulmak. Ya da arkadaşlar bunu o koyu mavi aksolot da sanabilirsiniz. O koyu mavi aksolot aslında ala ama cidden hiç alakası yok. Çünkü o koyu mavi aksolot bin iki yüzde bir ama bunlar yüzde birin çok çok altında bulunuyor. Şimdi geçelim. Hangi hayvan arkadaşlar? Ben şu an bu hayvanı getiremeyeceğim.
Yani maalesef getiremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü aşırı ama aşırı nadir. Şu an arkadaşlar en nadir canlı sadece Bedrock Edition'da bulunan bebek kalamardır. Bebek kalamar, aynen. En nadir bulunan canlı bebek kalamar. Neden? Çünkü bu canlı arkadaşlar sadece Bedrock Edition'da bulunuyor. Yani Java Edition'da bulamazsınız. Ve arkadaşlar yani çok ama çok aşırı ama aşırı nadir bulunan bir canlı bu. Yani şu an neyse, bir sonraki bilinmeyenlere geçelim. Ormanlarda, ormanlarda değil de böyle e, bu böyle yerlerde arkadaşlar çoğunlukla şöyle neymiş adı, yaprak döküntüsü bulmuşsunuzdur. Bu arada bunun da Java'da ismi yaprak döküntüsü değil galiba. Şey, ee, kuru yaprak döküntüsü. Neyse. Gördüğünüz gibi bu böyle çok aşırı kolay toplanan bir şey. Aşırı hızlı kırılıyor. Hiç zamanınızı almıyor. Ve yani bakın. Ee, dur bir. Şu da bir, bir altmış dörtlük olsun. Hadi. Tamam bak, bir altmış dörtlük oldu. Bakın mesela şurada bir tanesini kırdım. Tam dört tane geldi. Gördüğünüz gibi yaprak döküntüsünden. Ve arkadaşlar bu yaprak döküntüleri aşırı ama aşırı işlevli. Niye biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar bunları e, çünkü arkadaşlar bunları e, fırınlarda yakıt olarak kullanabilirsiniz. Çok işlevli yakıtlar kendileri. Çok işimize yarıyorlar. Bu arada başka bir şey bulamadım pişirecek. Hem aşırı kolay toplanıyorlar arkadaşlar. Hem de yani işlevli. Bu yüzden bence bayağı güzel. Yani ben bazen yani çoğunlukla kullanıyorum Survivor dünyalarımda. Neyse, bir sonraki bilinmeyenlere geçelim. Oyunun en nadir bloğunu bilmem. Yani en nadir bloğunu muhtemelen şu an yazarım ee, ekrana. Arkadaşlar ama en nadir bloklardan bazılarını biliyorum. Mesela bunlar.
Ee, ve şu. Aynen. Bu bloklar arkadaşlar. Adları neymiş? Bu elmas cevheri. Bu derin taş zümrüt cevheri. Bu derin taş bakır cevheri. Bu ise derin taş kömür cevheri. Bunlar neden aşırı nadir arkadaşlar? Bakın biliyorsunuz ki zümrütler sadece böyle büyük kocaman dağlarda çıkıyor ortaya. Bu yüzden ve büyük, yani adı üstünde derin taşta baya baya böyle eksilerde çıkan bir taş. Eksilere doğru çıkan bir, işte bir taş yani. Ee, yani bu aşırı nadir arkadaşlar. Derin derin taş olarak bulmanız bu bloğu aşırı nadir. Sonra da şu elmasa geçelim. Arkadaşlar elmas e, eksi beşten sonra geliyor galiba ve eksi beşten sonrası full galiba full e, derin taş. Bu sebepten dolayı yani bu elmas cevherini değil de şu elmas cevherini bulmak daha kolay. Neyse sonra da şu kömür cevheri var. Derin taş kömür cevheri gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar zümrüt gibi ama bu dağlarda çıkmıyor. Bu arada sabah yapalım hemen. Bu dağlarda çıkmıyor arkadaşlar. Bu böyle mesela şu madende bak buldunuz bir tane. Aa bunu derin taş olarak bakın bir sürü var. Derin taş olarak bulmak arkadaşlar aşırı ama aşırı zor. Aynısı şu bakır için de geçerli. Bakırı derin taş olarak bulmanız çok zor. Neyse bir sonraki bilinmeyenleri geçelim. Acaba Java sürümü Bedrock Edition'dan daha mı kötü? Şimdi gelin size bunu bir ispatlayayım. Bu arada bunun benim e, Bedrock Edition oynamamdan ya hiçbir alakası yok bundan. Ya tabii ki de savunurum ben Bedrock Edition'ı savunurum ama arkadaşlar bunun benim e, Bedrock Edition oynamamla hiçbir alakası yok, söyleyeyim şimdiden. Arkadaşlar Bedrock Edition daha iyi. Niye biliyor musunuz? Çünkü bakın benim videolarımda falan görmüşsünüzdür benim bridge'lerimi. Bayağı güzel bridge'ler. Şöyle gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde koşarak bridge koyabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar Java Edition'da mecbur bir şekilde şöyle şu şekil blok koymanız lazım. Hatta şöyle God, God, God Bridge yapalım. Gördüğünüz gibi. Ama ben bunları böyle Bedwars'ta pek kullanmıyorum. Çünkü arkadaşlar yani bu koşarak yapmak varken yani böyle mi yapacağım? Hiçbir işe yaramaz. Yani tabi arkadaşlar bunun üzerinde başka bir video çekerim. Umarım çekerim yani. Nasip olursa. Yani böyle bir sürü farklılık var. Neyse bir sonraki bilinmeyenlere geçelim.
Son olarak arkadaşlar, son bir bilinmeyenler olarak yani bunu ben yine kendim buldum. Arkadaşlar bilirsiniz ki ben PlayStation oynuyorum. Hatta bakın şurada PlayStation logosu var. Ben PlayStation oynuyorum. PlayStation'dan çekiyorum videolarımı. Neyse arkadaşlar, PlayStation'da sadece şu gördüğünüz mağazadan her şeyi he, sadece böyle bu gördüğünüz mağazadan alabiliyorsunuz şeyleri. Hiçbir şeyi böyle internetten yükleyemiyorsunuz. Mesela of, yanlışlıkla fotoğraf çektim. Neyse arkadaşlar, mesela ben bu skin'i hemen bakalım. Nereden aldım? Normalde şöyle bir şey. Gamer Mob öyle bir şey arkadaşlar. iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki çıkması lazım. Çıkmadı ama ben bunu istek listeme koymuştum. Bakın şu oyuncu moblar iki bin yirmi iki. Ben skinimi buradan buldum. Tabii ki de bu paralı bir şey ve ben hiçbir şeye para vermem bilirsiniz. Bakın buralarda bazı bedava skinler var. Bayağı güzeller. Ben de bedava skinler arasında bu skin'i seçtim. Tabii bir, bir tane var zaten sadece. Ve benim önceki skinim de böyleydi arkadaşlar. Bilirsiniz o eski skinimi. O da bedavaydı. Ama bedava bir pek de değildi. Yani arkadaşlar iki, iki şey söyleyeceğim burada. Biz arkadaşlar PlayStation oyuncuları internetten bir şeyler yükleyemiyoruz oyuna. Maalesef ki böyle. Ha bir de arkadaşlar mağazada böyle e, skin şeylerinde, peklerinde böyle bazı, yani sadece bir tane ve bazen iki tane, bazen üç tane oluyor. Yani ne kadar varsa artık arkadaşlar bu skinler bedava oluyor.
Evet, e, gördüğünüz gibi bilinmeyen on şey buydu. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.